Cumhuriyet aydınlanmanın adıdır. 97 yıl önce bugün yakılan bir meşaledir Cumhuriyet. Kimsesizlerin kimsesi, Nene Hatunların, Sütçü İmamların, Hasan Tahsinlerin sesidir Cumhuriyet. Cumhuriyet laikliktir. Din temiz duygular içinde kalbimizde yaşasın diye. Kimse kirli siyasete alet etmesin diye kurulmuştur Cumhuriyet. Cumhuriyet bir halkın özlemidir. Artık savaşlardan yorulmuş, yoksul ve viran kalmış ülkesinde yurtta barış, dünyada barıştır Cumhuriyet. Cumhuriyet emektir. Alın terinden akan namusuyla kazançtır. Hiç kimseye el açmadan. Bu yüzden yüzlerce fabrika kurulmuştur ülkemizde dört yandan. Cumhuriyet demi ağlardır. Bütün ülke kalkınsındır Cumhuriyet. Cumhuriyet bağımsız bir ülkedir. Devrimlerdir Atatürk'ün gösterdiği yolda ilerleyen. Cumhuriyet ilimdir, fendir. Bu yüzden Atatürk bir gün söylediklerim bilime ters düşerse bilimi seçin der. Ben bir cumhuriyet aşığım dostlar, baylar, bayanlar. Bu yüzden Atatürk'ten yanadır hep sözlerim. Bu yüzden severim dolu dizgin yurdumu. Bu yüzden anlatırım tüm derslerimde. Cumhuriyet benim, Cumhuriyet bizim. Cumhuriyet kuruluşunun 97. yılı kutlu olsun.
Cumhuriyet, biziz bu memleketin kanı, iliği, eti. 29 Ekim'de kurduk Cumhuriyeti. 29 Ekim'de yeni bir ay parladı. İşte bu parlak ayın Cumhuriyet'tir adı. 29 Ekim'de bütün ışıklar yansın. Caddeler baştan başa bayraklarla donansın. El ele tutuşalım. Hiç değişmez bu niyet. Yaşasın Türk milleti, yaşasın Cumhuriyet.